Evet, merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet. Bugün yeşil mercimekten ezogelin çorbası yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yeşil mercimeğimizi biraz sıcak suya bırakıyoruz. Evet. Neyse. Evet, kaynar suyu bırakıyoruz. Biraz. Evet. Biraz yumuşasın burada. Evet. Kapağını kapatalım. Suyu biraz azdır ama bir şey olmaz. Evet. Dediğim gibi yeşil mercimekli ezogelin çorbası yapacağız. Şurada üç kaşık pirinç, iki kaşık bulgur, iri, iri bulgurdan. Ufak da olsa bir şey olmaz, sonuçta kaynıyor hepsi. Bu burada hazır olsun. Şurada. Evet. Şimdi Evet, ocağımızın altını açalım. Kısık bir şekilde. Şimdi öncelikle bir soğanımızı doğruyoruz. Siz soğan çok sevmiyorsanız yarım tane bırakın. Soğan güzeldir. Yemeklerin tadını güzel yapıyor. Hem şifa hem de güzeldir yani. Sevmeyen koymayabilir. Soğanlarımız yemeklerde ufak olsun. Sonuçta pişiyor ama yine de evet. Yeşil mercimekli ezogelin çorbası yapacağız. Çok güzel. Soğan çok güzel tat veriyor yemeklere. Evet. Evet, yağımızı bırakıyoruz.
Kıyma biraz, biraz da tereyağı koyduk bir kaşık. Kıyma da şey buz olmasaydı şey yapacaktım ama boş ver. Bu sefer kıyması öbür sefer kıyma koymuştum. Bu sefer ezogelin yapmadım. Bulgurumuzu, pirincimizi de biraz yıkayalım. Evet, yıkadım. Soğanımız kızarsın. Evet, yeşil mercimeğimiz biraz şey oldu. Biraz suyunu bıraktı. Bakın. Yani ben hiç suyunu dökmeden de yemek yaparım. Sonuçta yani bu şifa deposudur. Benim için şu suyu hiçbir şey şey yapmaz yani, bir zarar olmaz benim için. Bu şeyle de yaparım. Bazen döküyorum işte, yıkıyorum. Evet, suyumuzu dökelim. Biraz yıkayalım.
Evet, mercimeğimi yıkadım. Burada dursun. Bir kaşık salçamızı bırakıyoruz. Evet. Az bir şey daha koyalım. Siz yeşil mercimekle her yemeği yapabilirsiniz. Pırasalı, ıspanaklı, kabaklı, patatesli. Her yemeği güzel oluyor. Evet. Az bir şey tuz bırakalım. Şu kadar pul biber.
Yarım çay kaşığı kimyon da koyuyoruz. Çorbalar sonuçta şişkinlik yapıyor. Şişkinlik yapmamak için. Evet. Yıka, yıkamış olduğum pirincimi üç kaşık, üç yemek kaşığı, iki üç yemek kaşığı da bulgurum vardı. Bunları da katıyorum. Evet. Kaynar su koymuştuk mercimeğin üzerine. Yıkadım iki üç suyla. İyicene şey gitsin diye. Kahverengi suyu. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İki diş de sarımsağımız var. Onu da küçük küçük doğrayalım.
Evet. Çaydanımıza kaynatmış olduğumuz suyumuzu bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kaynadı. Bunu da bırakalım. Evet. Suyu hazır. Bir cezve daha kaynasın. Onu da bırakacağım. Evet. Evet. Mercimeğimiz kaynasın. Merci-, mercimeğimiz ezogelin, yeşil mercimekli ezogelin çorbamız kısık ateşte şimdi kaynamaya başlasın. Kısık ateşte yaklaşık bir yarım saat kaynayacak. Yarım saat. Bir cezve daha suyumuz kaynasın, onu da bırakacağım. Evet.
Evet, kaynadıktan sonra yine beraber bakarız. Evet. Evet, yarım saattir kaynıyor bizim yemeğimiz. Yeşil mercimekli ezogelin. Orada da küçük çocuk çorba yemediği için ona böyle sade makarna salçalı sevmiyor. Yine de az bir şey salça koydum, reyhan koydum. Biraz reyhan, reyhanlı makarna güzel oluyor. Evet. Ezogelin yeşil mercimekli çorbamız. Yapılışı kolay, bir o kadar da lezzetli. Ama kıyma koymadım. Biraz kıymam şey olsaydı kıyma bırakmadım. Evet. Ay, bu çocukların sesi. Assallah, şehadet ya Resulallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Evet. Yarım saattir kaynıyor bizim ezogelin çorbamız. Böyle. Yeşil mercimekli ezogelin çorbamız. Evet. Servis yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Reyhan şu kaşığa şey yapmıştı. Reyhan girmiş bir tane reyhan. Evet. Bismillah. Evet. Şu kaşıkla şey karıştırdım. Makarnaları. Evet. Evet. Şuradaki şuradaki reyhandır. Kuru, kuru, benim kuruttuğum reyhan. Çok güzel. Ağzım yanacak da neyse acele etmeyeyim, yemeyeyim. Heh, burada kalsın.
Evet. Yeşil mercimekli ezogelin çorbamız böyle oldu. Çok nefis, kokusu mis gibi. Böyle. Evet, böyle oldu. Dediğim gibi üç kaşık iri bulgur, üç kaşık pirinç, yeterince bir buçuk tas yeşil mercimek, bir tane soğanımızı önce kavurduk yağda. Bir buçuk kaşık salçamızı koyduk. İki diş sarımsağımızı bıraktık. Ondan sonra güzelce yarım saattir kaynıyor. Böyle oldu. Çok nefis, çok enfes oldu böyle. Evet. Ezogelin, yeşil mercimekli ezogelin çorbamız. Yapan herkesin ellerine sağlık, herkese afiyet olsun. Evet, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olanlara Allah razı olsun. Olmayanlarda da Allah razı olsun. Ne diyelim? Evet, beğeni yapmayı da unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bütün yemeklerde de haberdar olacaksınız. Şimdi herkese teşekkürler. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler, hoşça kalın. Evet. Şöyle. Bir dakika ben diğer tabağa da bırakayım. Sonra elveda edeyim. Evet. Bu mahallenin insanları resmen şey gibidirler. Yemin ederim. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl böyle ses çıkarıyorlar ya? Bu milletin çocukları. Bizimki gece gündüz evde dinliyor. Okuldan eve, evden okula. Ha, vallahi billahi. Hı. Ha, şimdi şöyle de bu tabakta böyle göstereyim. Evet. Mis gibi oldu. Ya sarımsağı. Siz istiyorsanız sarımsağınızı rendeleyebilirsiniz. Evet. Çok güzel oldu. Yeşil mercimekli ezogelin çorbamız. Hı. Evet. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.